Herkese merhabalar efendim. Bugün neredeyiz? Tabii ki İtopya YouTube kanalı için özel bir çekime geldik. Neden çekim diyorum? Çünkü benim de ihtiyaçlarım var ama evdeki üç tane yaramazdan bana bilgisayar kalmıyor. Dedim ki hazır Kasım ayı indirimleri varsa itopya nokta com'dan harika bir bilgisayar, yani ofisim için harika bir bilgisayar tasarlayalım, alalım. En iyisini en uygun fiyata, en kaliteli firmayla bir araya getirelim. Hadi bakalım. Ali Bey merhabalar.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Duydum ki indirim varmış. Özel.
Bizde zaten genelde indirimler hiç bitmiyor. Her zaman indirimlerimiz var ama şu an Süper Cuma indirimleri olduğu için daha da artmış durumda.
O süper cumayı kaçırmayayım dedim. Yayından çıktım. Bir buçuk saat trafik çektim ve geldim. İtopya'dayım şu an. En güzel bilgisayarı seçeceğiz Ali'cim.
Yani aynı şekilde bizim de duyduğumuza göre sizin bir ofis bilgisayarına ihtiyacınız varmış.
Evet.
Bu konuda biz de elimizden geldiğince çalışmamızı yaptık.
Evet.
Bir ofis bilgisayarı aynı zamanda insanların da alabileceği bir fiyat performans sistem ortaya çıkardık.
Hı hı.
Birazdan zaten detaylarından bahsederim. Dilerseniz önce bir mağazayı göstereyim size.
Süper. Mağazaya geçelim ama şöyle söyleyeyim, evden tembihlendim. Eğer şu an beni anneler izliyorsa ve çocuklar için böyle şık bir şeyler tasarlamayı düşünüyorlarsa çok güzel oyun bilgisayarları da varmış.
Direkt açıklamalardaki linkte bulabilecekler bunları.
Direkt efendim şuraya bırakıyoruz. Tıklayın, biz de geziyoruz.
Mağazayı dolaştık, beğendiğimiz ekipmanları aldık, bilgisayarımızı da hazırladık.
Evet.
Şu an için her şeye hazırız.
O zaman şöyle diyebiliriz efendim. İşin mutfağı benden sorulur. Mutfağa girince bütün yemekleri ben yaparım ama İtopya'ya da gelirseniz tabii ki işin mutfağı Ali Bey'den sorulur. Ali Bey bana neler seçti biliyor musunuz? Hepsini zaten eve gidince sizlerle tekrardan paylaşayım ama birazcık bahsedelim mi? Bu bilgisayar benim işimi görebilecek mi ve nasıl kullanımı biraz anlatırsan.
Ya öncelikle tamamen burada bilgisayardan beklentilerimize bağlı. Burada biz bir kasa hazırladık. Bu kasa az önce de bahsettiğim gibi fiyat performans üzerine kurulu bir kasa.
Evet.
Yani verdiğiniz paraya alabileceğiniz en yüksek verimi almayı hedefleyen, o amaçla çalışan bir kasa.
Hı hı. Hı hı.
Burada da her şeyimizi hazırladık. Hatta şöyle arkadaşlara da ben minik bir göstereyim. Ön tarafta zaten çok güzel bir R G B ışıklandırması var.
Evet. Çok güzel.
Bu bizim kasalarımızda olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani özellikle oyun ve bilgisayar camiasında çok vardır bu R G B sevdası.
Hı hı.
Öncelikle anakarttan başlayabilirim.
Başlayalım.
Anakartımız Asus'un Prime B beş yüz elli M K modeli.
Hı hı.
Kendisi D D R dört bir anakart ve A M dört soket tipine sahip. Burada birazcık kafanızı bulandıracağım, özür diliyorum.
Hı hı.
Üzerine taktığımız RAM'lerimizde iki adet RAM'imiz bulunuyor. Kingston'ın Fury Beast sekiz çarpı iki totalde on altı gigabaytlık bir RAM kapasitemiz var. Bu bizim Hem gündelik işlerimizi yapmamıza yetecek, yani bir ofis bilgisayarı olarak fazlasıyla yeterli olacak ama bunun yanı sıra giriş seviyesinde oyunda oynayabileceksiniz. Yani sadece ofis bilgisayarı diyerek işin içinden çıkamayız.
Hmm. Ya bazen kafamızı dağıtmak istiyoruz yani bizler de.
Kesinlikle. Çünkü kimse asla tam olarak iş yapmamalı.
<laughs> Bence de yani.
Arada herkes bir molayı hak ediyor.
Aynen öyle.
O molada da oyun oynamak isterseniz eğer bu bilgisayar kesinlikle yardımcı olacak size.
Süper.
Western Digital'in beş yüz gigabaytlık bir M iki S S D'si bulunuyor. Onun dışında ekran kartımız bir sistemin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Orada da Asus'un R T X üç bin elli overclocklu modelini kullandık.
Hı hı.
Yani hem hız aşırtma yapıldığı için hali hazırda yüksek bir performansa gelen bir model.
Hı hı.
Bunun yanı sıra da R T X teknolojileri bulunuyor. Bunlar ne? Hemen bahsedeyim kısaca. R T X teknolojisi yapay zeka ile gerçek hayattaki ışık ve ışın kırılmalarını, yani bir su birikintisinin üzerinden ışıklar nasıl yansıyorsa bunu oyunlarınıza yansıtmanıza yarıyor.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir görüntü elde ediyorsunuz. Aynı zamanda bir de D L S S teknolojisi var. D L S S teknolojisi de yapay zeka ile pikseller oluşturarak performansınızı yukarıya çıkartıyor. Görüntüyü bozmadan yapıyor bunu. En önemli kısmı da bu zaten.
Hı hı.
Ya bunlar bir yemeğin baharatı diyebilirim size bu anlamda.
Yani ne diyor bana? Sen diyor karabiber, tuz kullanırsın. Ben diyor.
Ben de R T X D L S S kullanırım diyorum.
Ha, anladınız hanımlar? Tamam.
Aynen öyle.
<laughs>
Ee, onun dışında burada güzel bir Vento kasamız var. İçerisinde güç kaynağıyla birlikte geliyor.
Hı hı.
Bu güç kaynağı da bu sistemi beslemek için fazlasıyla yeterli oluyor zaten.
Süper.
Bir de ekipmanlarımız var.
Monitörümüz. Evet mesela.
Burada ekipmanımız Asus'un V G yirmi yedi, yirmi yedi inçlik bir modeli.
Hı hı.
Ee, kendisi aynı zamanda oyun oynamak için de video izleyecekseniz, film izleyecekseniz veya edit yapacaksanız da kesinlikle işlerinizi görecek rahat modellerden bir tanesi.
Aynen, film için. Evet. Edit. Tamam. Peki klavyemiz?
Klavyemiz var. Az önce klavyelere de bakmıştık zaten.
Evet.
Hem hissiyat olarak sizin rahat kullanmanıza yarayacak, bilek desteğiyle rahat bir şekilde kullanabileceksiniz.
Hı hı.
Burada da Asus'un TUF Gaming K bir modeli bulunuyor. Bu modelle de bütün işlerinizi rahatça, dediğim gibi bir oyun oynayacaksanız da yeterli olacaktır size.
Süper.
Yani kesinlikle bunu sadece bir ofis bilgisayarı olarak düşünmeyin.
Düşünmeyin. Bir de efendim mouse'umuz var.
Mouse'umuz.
Olmazsa olmaz.
Burada TUF M dört Air modelini kullandık. Yine Asus'un. Burada hem rahat nefes alan bir yapısı var. Yani kullandığınız esnada elleriniz çok terlemeyecek, uzun mesailer harcayacak olsanız bile rahat bir şekilde kullanabileceksiniz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir de kulaklığımız var.
Kulaklığı da özellikle istedim çünkü benim ev halkı beni rahat bırakmayacağını düşündüğüm için en azından edit falan yaparken rahat edeceğim. Bir de oyun oynarken. <laughs> Oyunda oynayacağım.
Hem sesleri çok rahat bir şekilde duyabileceksiniz.
Hı hı.
Burada Asus'un R O G Strix Go iki nokta dört modelini kullandık.
Hı hı.
Kablosuz bir model.
Kablosuz olması çok güzel.
Yani bunu yemek yaparken de bilgisayarınızdan bir şarkı açıp yemek yaparken de dinlemeye devam edebileceksiniz.
Seni hatırlayacağım Halil'cim orada. Tamam.
Umarım.
<laughs>
Teşekkür ederim. Teşekkür olurum. Aynı zamanda bu modeli sadece bilgisayarınızda değil, telefonunuza da direkt Bluetooth'la bağlayarak kullanabileceksiniz.
Çok iyi.
Yani bu anlamda da sadece bir oyun kulaklığı olarak kullanmanıza gerek yok bunu.
Hmm.
Dışarıda da, yolda giderken de kullanabileceksiniz. Ve ortaya Böyle bir sistem çıkıyor.
Muhteşem. Şu an Ali'cim diyor ki bana, yani diyor Nermin Hanım diyor, senin diyor yaptığın yemekler diyor nasıl diyor baharatıyla tuzuyla tatlanır. Benim yaptığım bilgisayarda diyor içine koyduklarımla lezzetlenir.
Aynen öyle.
Tabii. Tadı tuzu efendim bunlar. Allah ben inanıyorum eve gittiğimde de aynı konforu yakalayacağım ve arayacağım seni.
Bekliyorum efendim.
Evet.
Videonun başında da bahsetmiştik zaten. Burada tek yararlananlar bizler olmayacağız. İzleyiciler de buradan yararlanabilecekler. Özellikle annelere seslenmiştik. Eğer çocuğunuz bir bilgisayar istiyorsa ve iyi bir bütçeyle iyi bir performans almak istiyorsanız bu videonun açıklamalar kısmındaki linkten güzel bir şekilde alabileceksiniz bilgisayarları.
Evet. Ee, Evet, e, özellikle benim sosyal medyada da D M üzerinden birçok kişi yazıyor. Ya Nermin Hanım işte oğluma bilgisayar lazım, kızıma bilgisayar lazım. Nasıl? Ben de bu konunun içerisine girdiğimde gerçekten bende de üç tane çocuk var ve üçünün de bilgisayarı var. Ve gerçekten İtopya'nın bu geniş atmosferinden sizlerin de yararlanmasını isterim. Fiyatlar da bu biliyorsunuz muhteşem cuma, Kasım ayına özel en dip rakamlar. Eğer ihtiyacınız varsa bence kesinlikle Ali'ye ulaşmanız lazım. Ali bu işin uzmanı efendim.
O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İtopya, itopya nokta com YouTube kanalındaki bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın efendim. Bilgisayarı da kurduktan sonra sosyal medyada da paylaşacağım.